Yayla yolculuğumuzun sonunda Lazca'daki eski adı Ilıca Kaplıca olan Çamlıhemşin'e geldik. Karavanla yolculuklar hep böyle. Bir gün Trabzon'dasın, ertesi gün Rize'de. Dün gece karavanda geçen gecelere minik bir mola verdik ve sabah bu muhteşem manzaraya uyandık.
Karadeniz'de en çok ahşap evlerin mimarisini sevdik. Hem bungalovlar hem de yüz yıllık ahşap evler doğayla uyum içinde görünüyor. Ahşap evlerdeki ince işçilik baktıkça insanı mest ediyor. Hele ki Karadeniz'in hırçın yağmurlarıyla yaşlanmış bazı evler var ki insanı oracıkta yaşanmışlık sinmiş duvarlarıyla büyüleyiveriyor.
Erdi'nin şoförlüğünü de birazcık <laughs> zorlayacağız gibi.
Ya tabii ki de böyle yollarda deneyim çok önemli. O yolu çıka çıka biliyorsunuz hangi büyük taşlar nerede, ona göre pozisyon alıyorsunuz ve aslında yolda kalmaların sebebi de birazcık o oluyor, lastiklerle ve aracın gücüyle alakalı.
Çok.
Ama deneyim de çok önemli.
Gezip gördüğümüz yerleri hiç unutmamak adına seyir defterimize kaydediyoruz. Ek olarak eve hep gözümüzün önünde duracak, bugünleri hatırlatacak ufak tefek eşyalarla dönmeyi seviyoruz. Sadece kendimize değil, sevdiğimiz insanlara da bu gezilerden bir parça götürmek bizi çok mutlu ediyor.
I'll always say I think you're really something, that's for sure.
Pokut Yaylası'na doğru yol alıyoruz. Karavanımız Mars, iki senedir dağ tepe aştığımız yolculuklardan zorlu şartlara alışkın. Ancak Karadeniz'de durumlar bambaşka. Bu coğrafyadaki çetin şartlarla Karadeniz yağmuru birleşince risk almak istemiyoruz. Daha gidecek yerler var. Bu dik yamaçlarda evimizi fazla yormamaya karar veriyoruz.
Karadeniz her zaman gibi planları değiştiren bir aksiyonda bulundu. Yayla yolundan geri döndük. Çünkü bir anda yağış başladı ve yolda karşılaştığımız burada yaşayan insanlar biraz zorlanabileceğimizi dik yamaçlarda söyledi. O yüzden açıkçası biz de yağmurdayken risk almak istemedik ve geri dönmeye karar verdik.
Araç seçimi yaparken aslında tüm seçenekler önünüzde sıralı değil. Sonuçta hepimiz ikinci el araç satışı olan yerlerden bakıyoruz araç seçerken. Öyle hem temiz olsun, az kullanılmış olsun, hiçbir yeri vuruk olmasın, bir yandan motoru iyi olsun, bizi kötü yollara da götürsün. Yani tüm bu özellikleri istediğimiz zaman karşımıza böyle bir araç çıkmayabilir. Dolayısıyla seçim yaparken bazı şeylerden mecburen fedakarlık yapmak zorunda kalabiliyoruz. Ama insanın kendi seyahat şekline ve kendi keyiflerine en uygun olan aracı seçmesi özellikle bu tarz bir eve çevirecekse çok önemli. Çünkü normal sıradan bir taşıt gibi değil bu. İstediğiniz zaman hemen satıp yenisini almak öyle kolay değil. Arka tarafta kocaman bir ev var.
O nedenle önden gerçekten iyi araştırma yapılırsa çok daha iyi olur.
But the lights are still on, honey.
Karavanla seyahatin en güzel kısımlarından biri işler planlandığı gibi gitmediğinde hızlıca adapte olabilmek.
There's no stopping us now.
Direksiyonumuzu Karadeniz'de keşfetmeye sabırsızlandığımız başka noktalara çeviriyoruz.
And I wrote this song to sing you off to sleep, but who could sleep on Christmas Eve? Ooh, ah, ooh, ah. Just shut your eyes, baby. There's snow in the air. Pretend it's any other night, honey. Christmas Eve. Ooh, ah.
Her ne yaparsak yapalım, insan ufak molalar verme ihtiyacı hissediyor galiba. Rutinlerinden uzaklaşıp olaylara bir adım geriden bakabilmek, sakinleşmek, yenilenmek. Bu molalar için bize göre en iyi adres doğa. Ve tabii haliyle doğanın her formunu yaşayabileceğimiz Karadeniz. Sizi gürül gürül akan suları uçsuz bucaksız ormanlarıyla alıp çok uzaklara götürüyor.